Merhaba arkadaşlar, bugün 29. sorumuza devam ediyoruz. 10 adet sayıyı kullanıcının girdiği sıranın tersine ekrana yazan programı yazacağız. Şimdi komut kütüphanemizi yazmakla başlıyoruz. Include
Ben geçebilirsin.
stdio include void main
Lan onlar benim babamın çalışıp kazandığı paralar lan bu gebertirim. Problem.
ve süslü parantezlerimizi açıyoruz. Şimdi int i değerimizi girelim. Ve diziyle olacağı için bir dizi tanımlamamız lazım. Ve 10 sayı gireceği için 10 yazdık. Döngümüzü kuruyoruz. For i eşittir 1'den başlamak üzere i küçük eşit 10'a kadar ve i birer birer artacak şekilde. Şimdi bunun döngüsünü neden yazdığımızı aşağıda açıklayacağım. Şimdi printf sayı giriniz. Sayı giriniz dedik. Ve virgül yer tutucumuzla birlikte, yer tutucuyu bu sefer koymuyoruz arkadaşlar. Pardon.
Hayır, ders çalışıyorum. Ders çalışmak
Dizi 10
Sesim yeni bulmuş.
noktalı virgül ve scanf'te bunu yazdırıyoruz. %d klavyeden girilen değer ve yer tutucumuzla birlikte i değişkeni.
Ben çok
Şimdi arkadaşlar burada for döngüsü kurmamızın sebebi sayı girinizi kullanıcı 10 kere sayı gireceği için sayı giriniz sorusunu 10 defa tekrarlayacak ve burada kullanıcı scanf ile bunu sayıyı giriyor. Şimdi ve ekranda yazılacağı için ikinci bir döngüye ihtiyacımız var. İ eşittir 10. Çünkü soruda tersine gitmesini istediği için 10'dan başladık. İ büyük eşit 1 oluncaya kadar ve i eksi eksi, yani 10'dan geri doğru saydıracağı için öyle. Şimdi printf'te yazdırıyoruz.
Yüzde D alt alta yazmamız istediğimiz için yüzde n komutunu ve dizi 10 arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Printf'te hata verdi. Şimdi düzelteceğim. Buraya virgül koymayı unutmuşum. Nokta koymuşum. Virgül olacak. Şimdi sayı giriniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sayıları tersten 1'e kadar yazdı. Arkadaşlar şuradaki for döngüsü şu sayı girinizi tekrarlıyor 10'a kadar. Şuradaki for döngüsü ise sayıların tekrar ekranda yazılmasını sağlıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.